Merhaba arkadaşlar, bugün size Carspa marka on iki volt altı yüz wattlık modifiye sinüs invertörü tanıtacağım. Kutu açılımına geçmeden önce kutuyu size farklı açılardan göstermek istiyorum. Ön kısmındaki bilgileri de sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi sizinle birlikte kutu açılımına geçiyorum. Kutu, kutu içerisinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. İçerisinden bir adet doğrudan aküye bağlayabileceğiniz artı eksi kablosu mevcut. Bir adet çakmaktan çalıştırabileceğiniz kablosu mevcut. İki adet de sigorta mevcut. Ve içerisinde bir adet de modifiye sinüs altı yüz wattlık bir invertör çıkıyor. Cihazın üst, üst kısımdan görünümü bu şekilde. Yan kısmında artı eksi kutupları mevcut. Sigorta çıkışı, sigortası mevcut. Bir adet fanı mevcut. Ön kısmında iki yüz yirmi, iki yüz yirmi volt çıkışı mevcut. E, açma kapama düğmesi, U S B çıkışı mevcut ve ikaz lambaları mevcut. Peki bu cihaz ile neler çalıştırabilirsiniz? Bu cihaz ile, e, laptopunuzu, bilgisayarınızı, televizyonunuzu, e, küçük ev aletlerinizi çalıştırabilirsiniz. E, motorlu cihazlarınızı çalıştıracağınızda, motor ve motorlu cihazlarınızı çalıştıracağınızda bu ürünün tam sinüs olanını almanızı tavsiye ederiz. Motorsuz cihazlarda bu ürünü güvenle kullanabilirsiniz. Siparişleriniz için açıklama bölümünden bize ulaşabilir, siparişlerinizi verebilirsiniz. İyi günler dilerim.